Sultanım. Validem içeride mi?
Has odaya gitmişlerdi sultanım. Birazdan gelirler.
İyi, ben içeride beklerim.
Sultanım, bunu size vermemi söylediler.
Hatun dursana. Kim gönderdi bunu? Bugün ayağınızı sürdüğünüz yollarda yürüdüm. Kokladığınız gülleri kokladım. O güller ki asaletiniz karşısında acizdiler. Zaten kim aşık atabilir ki o eşsiz güzelliğinizle? Güneş utanmıyor mu sizi görünce? Ay saklanmıyor mu bulutların arasına? Sizi bir kez gördüm ya, artık iflah olmam. Yüreğime düşen kor, dudaklarınızın kızıllığında. Kaderim defne yaprağından farksız. Onun gibi defalarca yanmak, defalarca küllerimden doğmak düştü payıma.
Mihrimah, ne yapıyorsun orada?
Ateş sönmek üzereydi de.
Sana mı kaldı o işler? Neden cariyeleri çağırmadın?
Önemli bir şey değil. Sizi beklerken öyle oyalanmak istedim.
Neden bekliyorsun beni?
Rüstem Huricihan meselesinden bahsetti. Bana ne vakit söylemeyi düşünüyordunuz?
Ne kadar az insan bilirse o kadar çabuk hallederim diye düşündüm.
Ateş bacayı çoktan sarmış validem. Siz müdahale ettikçe onlar birbirlerine daha çok sarılacaklar. Bırakın bunu ben halledeyim.
İhtiyacım olursa engin aşk tecrübelerinden faydalanırım.
Bana yazma cüreti göstermenize sebep olacak ne yaptım? İnanın hiç bilmiyorum. Kendimi ziyadesiyle kötü hissediyorum. Böyle bir şey duyulursa herkes size bu cesareti benim verdiğimi düşünecek. Felaket olur. İkimizin de başı derde girer.
Sultanımız müsait değiller paşam.
Rüstem ne yapıyorsun? Nasıl böyle destursuz odama girersin? Meşgul olduğumu sana söylemediler mi?
Rahatsız olduğunu söylediler. Ben de merak ettim, görmek istedim.
İyiyim ben. Uyuyacaktım birazdan.
Hayırdır gece vakti kime yazıyorsun?
Bayezid'e. Epeydir haber alamayınca ondan ben de merak ettim. Zira şu Huri Cihan meselesi aklıma takıldı. O kadar da onu ikaz ettik. Her zamanki Bayezid işte. Başına buyruk. Nasıl böyle hareketler yapıyor bir türlü anlam veremiyorum.
Bana yazma cüreti göstermenize sebep olacak ne yaptığımı inanın hiç bilmiyorum. Kime yazdım bunu?
Sen ne akla benim eşyalarımı karıştırırsın?
Sen bir de hesap mı soruyorsun? Kim bu Mihrimah? Nereye gidiyor bu mektup? Söyle.
Sandığın gibi değil. Aramızda bir şey yok. Zaten olması da mümkün değil. Bir şeyler yazmış. Ben de bir daha olmasını ikaz etmek istedim sadece.
Hiçbir Allah'ın kulu buna cesaret edemez. Tabii o cesareti sen vermediysen.
Rüstem, haddini aşma. Böyle bir şeyle beni nasıl itham edersin? Odamdan çık.
Sen konuşmadan, kim olduğunu söylemeden hiçbir yere gitmiyorum. Nerede o? Neler yazmış görmek istiyorum.
Rüstem. Rüstem bırak!
Çoktan yaktın değil mi? Kim bu adam Mihrimah? El kasma. Sokullu mu kim? Mihrimah!
Kimse kim. Ne cevap yazdığımı gördün işte. Ortada bir şey yok.
Kim olduğunu saklayıp onu koruduğuna göre ortada bir şey var demektir.
Neye inanmak istiyorsan ona inan. Zerre kadar umurumda değil. Şimdi odamdan çık, bir daha da gelme.